Ankara'da gençlik bayramları Cumhurbaşkanı'nın önünde yapılan geçit resmi ve spor gösterileriyle parlak bir tören olmaktadır. Cumhurbaşkanı İnönü, Başbakan Peker'le şeref tribününde. Geçit genç kız öğrencilerimizle başlıyor. Şeref tribününün önünde gençlik en canlı adımlarıyla yürüyen bir kitle halindedir. Sporun her çeşidiyle uğraşanlar bu geçide iştirak etmiştir. İşte pehlivanlar geçiyor. Törende bulunan Milli Eğitim Bakanı gençliğe bir söylev verdi.